Herkese merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle beraber Z kuşağının öfke kontrolü hakkında araştırma yaptığım bir şeyler okuyacağım. Yani ben mesela öfkemle mücadele edebiliyorum. Bazen çok öfkelendiğimde kendimi sabitleyebiliyorum ve özellikle ergenlerle beraber insanlarda bir öfkeden öfke kontrolü, kontrolsüzlüğü ortaya çıktı ve öfkeyi insanlar kontrol edemiyor. Bu da çok dikkatimi çektiği için benim bu konu hakkında açıkçası bir video çekmek istedim. Bu tabii psikoloji, psikoloğa belki giriyordur. Ya da işte o tarz bir şeye giriyor olabilir yani. Ee, işte bölüm olarak da hani ama e, psiko, psikolojiyle alakalı bir durum tabii ama ben genel olarak öfke kontrolü hakkında bir şeyler konuşmak istiyorum. Yani bildiğim uzmanı falan değilim. Sadece e, bölümünü de okumadım ve okumuyorum. Sadece araştırdım ve bu şu anki insanların öfkelenmesi aşırı dediğim gibi dikkatimi çektiği için bu videoyu çekmek istedim size açıkçası. Çünkü insanlar çok sinirli. Ne yapacağını bilmiyor ve öfke kontrolü, belki videom insanların öfke kontrolüne yardımcı olur ve insanlar artık daha az öfkelenir diye bu videoyu çekiyorum. Çünkü bazen oluyor ki ben de insanım ve ben de öfkelenebiliyorum. Ama benim aşırı bir öfkem olmuyor öyle. Çok mesela etrafı dağıtmıyorum ya da işte bağırıp çağırmıyorum, ağlamıyorum. Öfkemi kontrol etmeye çalışıyorum. Kötü bir söz çıkabiliyor ağzımdan öfkeli olduğumda. O da çok çok aşırı sinirli olduğumda ve insanlarda genellikle aşırı bir öfke görüyorum. Aşırı bir sinir görüyorum. Böyle baktığınızda insanlara böyle bir sinir patlaması yaşıyorlar yani. Bu video, bu, bu arada bu içeriği iki üç haftadır falan çekmeyi düşünüyorum. Hani hatta bir iki aydır falan. Yani stresle mücadele aslında hani yani benim araştırmama göre nasıl olmalı, yani nasıl yapmalıyız aslında? Hani nasıl bir yol izlemeliyiz? Ben bunu konuşmak istedim burada. Ve kendimi de söylüyorum işte ben bu yazıl, yazdığım, işte araştırdığımın hepsini neredeyse çoğunu yapıyorum ve gayet de sakin olduğumu düşünüyorum. Kendim yaptığımda ve sakinleştiğimde düşünüyorum. Size de belki yardımcı olur diye video çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü aşırı bir öfke sorunu var, öfke patlaması var. Özellikle ergenlerde ve Z kuşağında, yani bizde çok fazla bir öfke patlaması yaşanıyor ve stres oluyor. Mesela benim şu anda streste, stresten vücudumda birkaç yara çıktı yani, öyle söyleyeyim. Bunu da yani stresle mücadele etmek aslında çoğunu yapıyorum, yapmadıklarım da var. Bu video bana da biraz yardımcı olacak sizinle beraber. Size de eğer yardımcı olursa çok mutlu olurum. Bana da sizle beraber yardımcı olacak. Sadece size iyi gelip kendime iyi gelmemek de çok <laughs> saçma olur zaten. Hep beraber iyi oluruz diye umuyorum arkadaşlar. Şimdi stresle mücadele hakkında bir araştırma yaptığımda genel olarak Bana bir başlık, ilk başlıkta sorunu saptama ve çözme. İlk olarak sorunun ne olduğunu saptamamız gerekiyormuş. Yani iç huzur mu, dış huzur mu ya da işte insanlarla alakalı mı? Neyle alakalı olduğunu, o sorunu bulup, o sorunu saptayıp, yani ne olduğunu, sorunun ne olduğunu bulup o sorunu çözmeye odaklanmamız gerektiğini söylüyor ilk maddede. Ve gerçekten de bu doğru. Mesela bir sorun varsa, bir sıkıntı varsa, genelde benim insanlarla çok sorun yaşıyorum. Yani çoğu insanla sorun yaşıyorum ve genelde bu sorunlarımı konuşarak çözmeye çalışıyorum. Bir şekilde çözmeye çalışıyorum. Sorunu saptayıp ve çözme yeteneğim var. Ve stresle mücadelede de, öfke kontrolümüzde de özellikle stresle mücadele zaten çok önemli olduğunu düşünüyorum. Öfke kontrolünde de arkadaşlar ilk başta stresle mücadele var. Ee, yani stresle mücadelenin devamında da nasıl olmalı stresle mücadele? Sorun saptama ve çözme. Sorunu bulup onu çözmeliyiz. İlk başta bu madde çıkıyor karşımıza. Evet, ikinci olarak düzenli kaliteli uyku. Düzenli ve kaliteli bir uyku. Yani bunu ben çok az yapıyorum. Keşke düzenli uyuyabilsem. Belki kaliteli ve düzenli uyusam ee, daha az e, streslenebilirim. Stresimi daha aza indirebilirim ve yok edebilirim ama galiba düzenli uyumadığımdan dolayı, o da yoğunluğumdan dolayı olabilir ama düzenli uyuduğumda ve kaliteli uyuduğumda ben de iyi olabileceğimi düşünüyorum. İkinci maddesi yani stres ve öfke kontrolü hakkında e, yaptığım araştırmada ne yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar? Ne yapmanız gerekiyor daha doğrusu? Ben çok öfke gördüğüm için ne yapmanız gerekiyor diyorum. Düzenli uyku ve düzenli uyku, kaliteli uyku diyor arkadaşlar ikinci maddede. Üçüncüsü sağlıklı beslenme. Fast food değil mesela, abur cubur değil. Ekmek tüketimini azaltmak mesela. Bunlar zaten belli başlı herkesin bildiği durumlar. Ee, üçüncü maddede sağlıklı beslenme. Bu yeşillik ve meyveye mesela daha çok odaklanılması gerekildiği bir sağlıklı beslenme zaten. Dördüncü maddede arkadaşlar stresle mücadele nasıl etmeliyiz ve öfke kontrolümüzü nasıl sağlamalıyız? Dördüncü madde olarak araştırmama göre hobi edinmemizi söylüyor. Yani bir hobi olmasını söylüyor. Stresle ve öfkeyle mücadele için. Mesela hobi olarak ne olabilir? Benim aklıma yeni bir dil öğrenmek geliyor ya da yeni bir şey keşfetmek ve yeni bir özellik, bir şey öğrenmek. Mesela bardak yapmayı öğrenmek. E, kilden falan yapıyorlar ya. Ya da işte yeni bir dil öğrenmek ya da bir kursa falan gitmek, farklı bir kursa, yemek yapmayı öğrenmek. Ee, yani çok usta bir şekilde. Yani bu tarz şeyler de bence insanın insana iyi geldiğini düşünüyorum. Hobi olarak işte yüzmeye başlayabilirsiniz. E, spora başlayabilirsiniz. Hobi olarak diyorum ama sporu tabii ayrı bir maddede inceleyeceğiz.
Yani hobi olarak işte hmm, yani spor yapmak var. Spor dedim voleybol, basketbol. Ee, onun harici yani hobi edinebiliriz yani bir şeyler bir şeyler de yapabilirsiniz. Mesela maket ev falan yaptım ben. Bu da bir hobidir. Bu tarz şeyler de yapabilirsiniz. Hobi edinmek her zaman güzel olur arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Ve burada da zaten öfke kontrolü ve stres yönetimi için hobiyi öneriyor. Bir hobi edinmemiz gerektiğini. Bunu da işte ne hobi edineceğim falan gibi soru soruyorsanız, yani ne hobi edinebilirim ki, internete yazın, size çıkacaktır illa karşınıza <laughs> ne hobi edinmenizi gerektiği. bir, iki, üç, dört, beşinci maddede spor diyor arkadaşlar. Spor gerçekten zaten vücuda da sağlıklı. Ee, spor bence çok çok bambaşka bir dünya ya. Spor gerçekten önemli ve sporu da öfke kontrolü ve stres yönetiminde beşinci maddeye almışlar spor yönetimine. Altıncı maddede ergenlerle alakalı bir madde. E, ya da Z kuşağını da ilgilendirir. Tam olarak ödevinizi, ödevi yani ödevini yerine yapmayı, yani ebeveynlerin ödevini çocuklarının yerine yapmaması gerektiğini vurguluyor bu maddede arkadaşlar. Ve ben bu maddeye şunu da eklemek istiyorum. Yapay zekayı ben de çok kullanmıyorum. Arada bir kullanan insan Z kuşağında aslında bakıldığında yapay zeka kullanımını azaltması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu maddeye bunu ekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci maddede dinlenmek arkadaşlar. Kendinize vakit ayırıp dinlenmek. Dinlenmeniz gerekiyor. Bu da yedinci maddede alınmış. sekizinci maddede ise eski başarılarını hatırlatın. Bir insanın stresle mücadele edemiyorsa veya öfke kont-, öfkesi varsa o insana eski başarılarını hatırlatın. Hiçbir başarısı yok o insanın. Çok küçük başarılarını ya da mutluluklarını da hatırlatabilirsiniz. Hiç başarısı olmayan bir insana. Dokuzuncu madde olarak arkadaşlar farkındalık yaratın. Bu size bağlı bir şey, farkındalık yaratmak. Onuncu madde olarak hareket edin. Yani yerinizde durmayın, hareket edin, hep hareket edin. Ben yerimden oturarak size söylüyorum ama şu an videoda yerimde oturuyorsam gerçek hayatımda asla yerimde oturmayan bir insanım. Hareket etmek her zaman önemli. Yani bu spor da olabilir. Başka şöyle, başka türlü de hareket edebilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz. Dışarıda e, hareket etmek önemli arkadaşlar. Evet. Biraz garip bir madde çünkü hareketsiz bir insan olduğunu düşünmüyorum. Hani sağlık problemleri olmaması dışında ama hareket etmek de çok çok hareket etmek de bence önemli. on birinci madde temiz nefes alımı diye bir e, temiz nefes almak ve e, rahatlama egzersizleri yapmak.
Bunun için de ayrı bir başlık olarak da rahatlama egzersizleri Google'dan araştırabilirsiniz arkadaşlar. Çok farklı YouTube'da da var. Rahat, sadece rahatlama egzersizlerine ait olan bir video vardır illaki, bakabilirsiniz. Nefes alıp verebilirsiniz. Ee, mesela ağaçların daha çok olduğu yerlere gidip böyle hani ormana falan değil de arkadaşlar. Böyle daha çok birkaç böyle üç beş tane ağacın olduğu yerde böyle derin nefes alıp gözlerinizi kapatabilirsiniz. Rahatlama seansları ve egzersizleri yapabilirsiniz kendi kendinize. Yani bunların hepsini ücretsiz bir şekilde anlatıyorum. Merakımdan ve e, araştırıp anlatıyorum. Yani tamamen ücretsiz bir şekilde anlatıyorum. Her şey ücretli ya arkadaşlar. Neyse. on birinci madde olarak iyimserlik yaratıp pozitif olumlayın. Bu yedi yüz yetmiş yedi falan o tarz saçmalıklardan bahsetmiyorum bu arada. Yani maddelerde araştırmamla da beraber kendi yorumumu da katıyorum. O saçmalıklardan bahsetmiyorum ama iyimserlik yaratabilirsiniz. Mutlu olabileceğiniz birkaç durum yaratabilirsiniz, yapabilirsiniz. Yani iyimserlik, iyi, pozitif hissetmek bile iyimserlik yapabiliyor yani. <laughs> Bence çok basit bir madde. Yani yapabileceğimizi, yapabileceğinizi düşünebiliyorum yani. Öfke kontrolünde ve stresle mücadelenizde. on ikinci madde ergen, e, on ikinci maddede bir şey var mı bakıyorum arkadaşlar. on ikinci maddede bir şey yok. on bir madde olarak almışım. E, bunlar etki etmiyorsa destek alınması gerekir diye zaten araştırmada da yani Google'da yazdığımda böyle bir şey çıkmıştı yani. Zaten bunu da biliyorsunuz, destek alınması gerekiyor. E, eğer travmanız varsa travmada da tedavi zaten edilmesi gerekiyor. Bu da zaten psikologlara ve psikoloji, psikiyatriye ilgilendiren şeyler. Bu şekilde bir, e, tümden, tümden böyle bir üstten bir hani söylemle böyle bir hani en azından hafif bir stres yönetiminiz ve öfke kontrolünüz varsa bunlarla geçirebilirsiniz ama aşırı olduğu zaman tabii destek almanız önemli arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuştur. Ee, kendi yaşıtlarıma ve işte ergen kuşağı ve Z kuşağına. E, çünkü çok e, aşırı bir, yani aslında bırak bakıldığında sadece ergen kuşağı ve Z kuşağında da değil. Hani artık baya, yaşı hani otuzu falan geçmiş, kırkı geçmiş, elli altmış yaşındaki insanlarda falan da çok sinir görüyorum. otuz, kırk, elli, altmış yani bu aralıklarda da çok fazla sinir gördüğüm için böyle bir video çekme düşüncesine vardım ve iyi ki de böyle bir video çekiyorum. Umarım yardımcı olmuştur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.